Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, sosyal medya hesabından Erdoğan'a ilişkin yeni bir paylaşım yaptı. Önceki paylaşımlarına gelen eleştirilere tepki veren Peker, ben Tayyip ağabeyi tanıdığımda kendisi için o artık muhtar bile olamaz denen adamdı. Ben o dönemin de başbakanıyla yakındım. Tayyip ağabeyden ise herkes kaçıyordu ifadelerini kullandı. Peker'in paylaşımları şöyle. Bu mal aktroller koskoca Tayyip Erdoğan sana ceza tevkif evlerinde genel müdürünü mü yollayacaklar diye beni tahrik ediyorlar. Ben Tayyip ağabeyi tanıdığımda kendisi için o artık muhtar bile olamaz denen adamdı. Ben o dönemin de başbakanıyla yakındım. Tayyip ağabeyden ise herkes kaçıyordu. Şu an bana kimse selam vermesin diye milleti tehdit ediyorlar ya, o zaman da Tayyip ağabeye selam verenleri tehdit ediyorlardı. Ama biz o tarihte de adamlık yaptık. Şimdi yanımızdan kaçan yavşaklar gibi kaçmadık. üç. Aktrol müsünüz nesiniz oğlum? İşinize gidin. Bu işin sonu çok kötü bitecek. Beni gaza getirmeyin. Beni delirtmeyin. Bu işleri buraya kadar zaten sizin gibi itler getirdi ifadelerini kullandı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.